Yorumlarıyla Ekol Futbol bu akşam Galatasaray Çaykur Rizespor karşılaşmasının devre arası ve maç sonrası Ekol T V ve Ekol Sports ortak yayınında.
Getireceğim. Kemik, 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 kemik.
yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki.
Kemik vereyim mi?
Herkesin Ankara'da sandığı başkomutan Kocatepe'de ateş emrini vermişti.
Kemik istiyor musun? Nerede kemik?
Hiç kimse böyle dehşet verici bir ateş görmemişti.
Tamam, kemik vereceğim.
Askerlerin çarıkları parçalanmıştı. Çoğu çıplak ayakla, bazıları ise kuru otların üstünde taarruz edeceklerdi. Dünyada eşi benzeri görülmemiş bir mücadele.
Bunu kim parçaladı? Bunu kim parçaladı? Söyleyin bana.
O gün basılan ayak izleri bir daha hiç silinmedi.
Çekil bakayım.
Reşat Bey, hala hedefinize ulaşamadınız.
Aa, aa, bir tanesi gitti mi?
Bu önemli köpeği ne zaman alacaksınız?
Lan bir tanesi bunun yüz elli liraydı ya.
Yarım saat sonra alacağız komutanım. Söz veriyorum. Size güveniyorum.
yüz elli liraydı bu kaydırmazlar.
Çiğiltepe düşmandan geri alındı.
Kim yaptı bunu? Sibili.
İşte bizim askerimiz savaşı onuruyla, kanıyla, canıyla bu şekilde kazandı.
Ha. Sen mi yaptın lan Elmas?
Şehitlerimizin kanıyla çizilen bu yolda bizler yürümeye devam edeceğiz.
Sen mi yaptın? Saklanmış oraya.
Onurla, minnetle, kararlılıkla. otuz Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun.
Oturur musun bir? Otur bir. Otur. Tamam vereceğim. Ne istiyorsun?
Makine ve ekipman masrafları cebinizde bu kadar büyümesin.
Kemik mi istiyorsun?
Albaraka'ya gelin.
Otur kemik vereceğim.
Hızlı ve pratik leasing çözümleriyle işiniz büyüsün.
Otur o zaman kemik getir. Otur.
Albaraka'nın uzman kadrosu, işletmenizin makine ve ekipman ihtiyaçlarına leasing finansmanıyla ulaşın, aklınız cebinizde kalsın.
Otur. Otur. Bekle. Sakin ol.
Albaraka, öncü bankacılık.
Hızlı planlanmış showroomlar, eşsiz büyüklükteki sahneler, dünyaca ünlü modeller ve kendine has karnaval havasıyla tam anlamıyla rakipsiz. Dosso Dossi Fashion Show.
Kemik yiyeceğim ben. Tamam tamam tamam. Tamam kemik getireceğim. Gerçekten getireceğim. Dur, gerçekten getireceğim. Dur bekle.
Uçak işte. Casa Vita Mogan. Ankara'da yaşamın baharı.